İlişkiye girememe nedenlerini konuşacağımız bu videomuzda cinsel ilişkiden bahsedeceğiz. Cinsel ilişkinin de penis-vajen birlikteliğinden bahsedeceğiz. Yeri geldikçe hep bahsediyorum. Cinsel birliktelik, cinsel ilişki sadece penis-vajen birlikteliğinden ibaret değil. Ancak bu videoda penis-vajen birlikteliğini engelleyen nedenler nelerdir? Bunları konuşuyor olacağız. Tabii penis-vajen birlikteliği dediğimizde bu birlikteliği engelleyen erkeğe ait nedenler, bu birlikteliği engelleyen kadına ait nedenlerin olduğunu bilerek başlayalım. Öncelikle kadından başlayalım. Kadına ait nedenler. Bir kere penis-vajen birlikteliğinde vajenin normal anatomide olması lazım. Yani esneyen, uzayan vajenin normal yapısı budur. Bu yapıyı engelleyecek herhangi bir cerrahi müdahale olduysa, doğuştan anatomik bir problem varsa, vajen girişini engelleyecek septum dediğimiz bir yapı varsa, bu gene doğuştan bir problem, anatomik problem. Himen dediğimiz kızlık zarı olarak bilinen yapının çok kalın ve penis almayı engelleyecek şekilde bir yapılanması varsa, bunlar fiziksel nedenlerle kadına ait cinsel birlikteliği engelleyecek nedenler. Böyle bir problem var mı? Bunu anlamak için bir jinekolojik muayene yeterli olacaktır. Peki anatomik olarak hiçbir problem yok ama gene de vajen eğer penis alamıyorsa bu durum bizim vajinismus dediğimiz istemsiz şekilde vajen kaslarının kasılarak penis almayı engelleyecek şekilde vajenin kapanması halidir. Böyle bir durumda çok tipik olarak kadın der ki, hatta erkek de der, sanki orada bir duvar varmış gibi. Tam gireceğim zaman duvara çarpıyormuşum gibi hissediyorum der. Gerçekten de vajen çok fazla kapandığı zaman, sıkıldığı zaman, yani istemsiz bir şekilde vajen kaslarının gerilerek kendisini, vajeni kapattığı zaman hissedilen ve ifade edilen şey tam olarak budur. Bir duvar varmış gibi, sanki o yumuşak vajen dokusu bir kemik doku kadar sertleşmiş bir şekilde hissedilir ki bunu vajinismus olarak ifade ediyoruz. Böyle bir durumda vajen penisi almaya müsaade etmez. Peki erkeğe ait nedenler neler? Penis vajen birlikteliği için vajenin ne kadar esnemesi ve yumuşaması önemliyse penisin de sertleşmesi o kadar önemli. Demek ki bir sertleşme problemi varsa bu gene cinsel birlikteliği engeller. Sertleşme problemi yok ama tam vajene yaklaştığı zaman, tam gireceği zaman vajen hazır, esnek, penisi almaya hazır.
Ancak erkek hemen boşaldı. Vajen girişine değdiği gibi boşaldı. Yani erken boşalma dediğimiz bir problem yaşanıyorsa burada gene vajen ne kadar hazır olursa olsun, ne kadar esnek olursa olsun boşalma olduğu için penis sertliğini kaybeder, yumuşar ve penis vajen birlikteliği gerçekleşemez. Yani cinsel birleşmenin olabilmesi için vajenin esneme kabiliyetinin, kendini bırakma kabiliyetinin, penisi kabul etme halinin gerçekleşmesi, penisin sertleşmesi ve vajene girene kadar sertliğini muhafaza etmesi gerekir. Eğer bunları engelleyen bir durum varsa veya nedenini bilmiyorsunuz ama penis vajen birlikteliği bir şekilde gerçekleşmiyor, o zaman muhakkak hem kadının hem erkeğin özellikle çift olarak bir uzmana başvurması son derece önemli. Çift olarak başvurmak neden önemli? Bazen erkekteki sertleşme probleminin veya erken boşalma probleminin cinsel birlikteliğe engel olduğunu çiftler fark etmeyebiliyor. Bu durumda sadece kadınla ilgilenmek, sadece kadında problem varmış bununla ilgili çözüm üretmeye çalışmak vakit kaybından başka bir işe yaramıyor. Bu nedenle sağlıklı bir birliktelik yaşamıyorsanız buna çözüm odaklı ilerlemek, çift olarak başvurmak son derece önemli. Bir de şöyle bir şey görüyorum çiftlerde, pek çok çiftte. Canım bizim için önemli değil. Biz orgazm oluyoruz, biz boşalıyoruz. Zaten çocuk da istemiyoruz. Penisi de vajene almayalım ne olacak ki? Demeyiniz. Çünkü organlar eğer kendi fonksiyonunu icra edemiyorsa, bununla ilgili duygusal bir problem varsa ki genellikle altında duygusal sorunlar vardır. Bu sorunlar muhakkak bedenin başka fonksiyonlarını da etkiler ve tam olarak tatminkar bir birliktelik yaşanmadığı için ilişkiyi de zamanla daha keyifsiz, daha kavgalı, daha gürültülü hale getirir. Cinsellik aile hayatında, evlilik hayatında son derece önemli. Her iki tarafın tatminkar bir cinselliği yaşamaya hakkı ve ihtiyacı olduğunu unutmamakta fayda var. Sevgiyle kalınız.